Merhaba dostlar. Bugün sizlere metabolizma hakkında gizemli bir öykü anlatacağım. İşte kilo veremeyen Fatma teyzenin sıradışı hikayesi. Gecenin karanlığında sessiz sokaklarda dolaşan bir kadın vardı. Bu kadının adı kilo veremeyen Fatma teyzeydi. Yıllardır kilo verme mücadelesi veriyordu. Ancak bir türlü başarılı olamıyordu. Ancak bir gün sıra dışı bir keşif onun hayatını değiştirecekti. Bir eski kitapçıda Fatma teyzenin eline geçen eski bir el yazması kitap vardı. Bu kitap metabolizmayı hızlandırmanın sırlarını içeriyordu. Ancak kitapta yazılanlar gizemli ve esrarengizdi. Fatma teyze bu sırları çözmek için yolculuğa çıktı. İlk adım olarak Fatma teyze düzenli bir şekilde her sabah iki bardak su içmeye, ardından bir fincan kahve içip iki saat geçtikten sonra saat on bire doğru ekmeksiz kahvaltı yapmaya başladı. Akşam yemeğini de saat on sekizde yaptıktan sonra diğer gün saat on bire kadar hiçbir şey tüketmedi. Sadece kahve, su ve çay içti. Ancak bu yemek yeme rutini sıradan beslenme tarzlarından çok daha gizemli ve mistikti. Sanki eski bir alimin öğretileri gibiydi. İkinci adım olarak beslenme konusunda da değişiklikler yaptı. Yemekleri eski tariflerle hazırladı ve gizemli baharatlar ekledi. İçtiği suya üç çubuk tarçın ve yarım salatalık ekledi. Ekmek yerine ceviz yemeye başladı. Sindirimini hızlandıran bu özel yemekler metabolizmasını canlandırdı. En ilginç olanı Fatma teyzenin rüyalarıydı. Geceleri gördüğü rüyalar metabolizmasını şekillendiren bilgilerle doluydu. Rüyalarındaki gizemli semboller ve mesajlar ona yol gösterdi.
Üçüncü adım olarak Fatma teyze, vücudundaki kan dolaşımını hızlandırmak için sürekli fizik aktivite yapmayı rutin haline getirdi. Ve sonunda zamanla metabolizması hızlandı ve kilo vermeye başladı. Bu gizemli hikaye metabolizmanın sırlarını çözmenin ve değişimin mümkün olduğunu gösteriyor. Siz de kendi kilo verme hikayenizi yazmak için ayağa kalkın. İhtiyacınız olan tek şey irade. İlk adımı uygulayın. İşe yararsa ikinci adıma geçin. Üçüncü adımda zaten hafiflemiş ve zayıflamış olacaksınız. İşte o her yerde aradığınız zayıflama mucizesi. Artık siz de sahipsiniz. Kendiniz uygulayıp başarılı olduktan sonra çevrenizdeki herkesle paylaşın.